Az önce Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığına bir suç duyurusunda bulundum. Çünkü Sinpaş'ın yetkilisi tarafından tehdit edildi.
İmza da topluyorsunuz. Çekmedi misin? Kapatır mısın?
Hayır
Açıklama yapıyorsunuz ama.
Kapatır mısınız?
burası kamusal alan.
Açıklama
Tamam o zaman
Biz kayıttayız.
yapıyorsun buyurun.
konuşmayalım. Tamam.
Siz kimsiniz acaba?
Ben burada çalış yetkiliyim evet.
Yetkili misiniz?
Ne durum
Gökmen
Serkan gelir misin?
Size
kartı verir misin?
Gelir misin?
Kart.
göreviniz nedir pardon?
Tahrik etmek oluyor öyle mi?
Ee, mahkeme
Hanımefendi ben ben
Kart
Tanışabilir miyiz
tanıyorum.
verir misin Gökmen?
sizi?
Ben siz siz
kayıtlı
Kart, kart.
Ben de sizi
bitti mi tamamen?
şöyle
tanıyabilir miyim?
Bitmek üzere.
siz mahallen
Çok iyi niyetle soruyorum.
Dur aman.
mahallen emekli bir hanımefendisiniz.
Oo siz nereden biliyorsunuz bunları?
Heh, tamam. Ben sizi tanıyorum.
Ama nereden biliyorsunuz? Ya bu özel bilgiye nasıl ulaştınız?
Biliyorum efendim. Tamam ben biliyorum. Siz, siz bizim hakkımızdaki bütün bilgileri biliyorsunuz.
Hayır hangi kim? Nasıl? Ben sizin sizin açık kaynak bilgilerinizden öğreniyorum.
Tamam ben konuşmuyorum. Gider misin?
Ama
Tamam Halime Hanım.
Gökmen kartı verir misin?
siz özel bilgimden
Kart.
Bir dakika.
bahsediyorsunuz.
Tahrik etmeyin abi.
Ama yaptığınız
Tamam.
Hayır, bu bilgilenmeyi
Tamam arkadaş.
Tamam tamam.
nereden öğrendiniz?
Tamam gelme. Gidiyor gidiyor tekrar
Kızıştırmanın
Bir şey soracağım.
arkasından gelmenize gerek yok.
bir anlamı yok. Tamam tekrar kızıştırmanın bir anlamı yok.
Özel bir bilgi.
Beyefendi.
Tamam
Siz de orada normal
Beyefendi bak.
Halime Hanım'ın yanındayım.
açıklamanızı yapın.
Ben Halime Hanım'ın yanındayım.
Siz
Tamam.
Onu takip ediyorum.
sadece devletin evraklarında olan bir bilgiye nasıl sahipsiniz?
Perdeleme yapın arkadaşlar.
Bu bilgiye nasıl ulaşıyorsunuz?
Serkan buraya gelir misin?
Benle ilgili bu kadar özel bir bilgi.
Tartışmayı uzatmanın bir anlamı yok.
Hayır bu çok önemli bilgi. Ben mahallen emekliyim.
Hocam şu yaptığı şimdi anayasal suçtur yani.
Ve bu ancak SGK'da var olan bir bilgi.
Milli Parkın içerisinde
SGK'daki bir bilgiyi.
takipçi şeyini şu anda.
Simpa... Hayır bu, bu, bu çok rahatsız yani kişisel bilgilerin bak kişisel verilerin gizliliği ka- gereği bana ait bir bilgiyi beyefendinin bilemiyor olması lazım.
Gerçekten rahatsız edici. Şu, şu, şu durum çok rahatsız edici bir durum yani.
Efendim kişisel bilgilerini e, nasıl ele geçirdiniz ve ne maksatlı bunu ifade ettiniz?
Soru sormanıza gerek yok beyefendi.
Yani bir de şurada ifşa ediyorsun yani bu kadar kişinin içerisinde.
Eğer açıklama yapmak isterseniz mikrofonumuz açık size de.
Hayır bunu bunu nasıl bir
Hani üst,
Tamam.
şey yani bir, burada nasıl bir tehdit var da siz bunu söylüyorsunuz?
üstü kapalı bir tehdit gibi bir şey mi bu?
Siz bunu hangi amaçla tehdit olarak kullandınız?
Algılayalım diye konuyu.
Ne yaptınız siz? Biraz önce ne yaptınız? Yani benim malulen emekli olmam sizin için gündemi. Ben sizden isminizi sordum. Tanışalım dedim. Ama siz bana dediniz ki ben sizi tanıyorum siz malulen emeklisiniz. Bununla ne demek istediniz? Ya bence burada söylemeniz gereken eğer bir yurttaş olarak konuşuyorsak bakın Halime Hanım siz sağlığınız problemli buna rağmen gelmişsiniz burada bir vatan savunması yapıyorsunuz demeniz gerekirken siz bunu bir tehdit gibi kullanıyorsunuz. Mahallen emekli diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz?
Serkan şöyle bir gelir misin şu tarafa?
Kapatın.
Tamam.
Tamam.
Cevap vermiyorsunuz yani.
Vermiyorum. Cevap.
Yani şu an inşaat faaliyetlerine devam etmeniz yönünde bir açıklamanız yok mu?
Bana bana ça- bana çapraz soru sorma. Ben asker emeklisiyim.
Yanıt vermek istemeyebilirsiniz.
He.
Ben soru soruyorum.
İstemiyorum. Sor vermiyorum efendim. Tamam ben zaten yetkili de değilim.
Tamam siz verecek cevabınız yoksa o ayrı bir konu.
Yetkili değilim ben o konularla alakalı.
Yetkili de mi değilsiniz?
Hocam demin yetkili diye çıkıp geldin ya.
Siz hangi sıfatla o zaman biz sizle şu anda muhatap oluyoruz?
Tamam.
Siz yetkili değilsiniz.
Olmayın.
Yok sen muhatap oldun. Ben yetkiliyim
Olmayın yani.
Siz bizde
dedim.
Siz siz yanımıza gel-
olduğunuz biz sizle muhatap olmak istemiyoruz zaten.
Çıktım geldim.
geldiniz. Yoksa biz burada arkadaşlarla sakin bir şekilde görevimizi yapıyorduk yani.
Çekin. Evet sakinliğe devam et.
Burayı tahrik ediyorsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz.
Siz geldiniz.
Devam edin Gökmen abi.
Biz çekimlerimize devam edelim.
Tartışmanın bir anlamı yok. Bu şekilde bir yere varamaz ya.
Gökmen Bey siz devam edin.
Birbirimize müdahale etmeyelim. Aynen.
Gerçekten işinize devam edin.
Devam edin diyorum ben de bir şey mi diyorum?
Gerilime gerek yok.
Evet.
Hayır devam edin diyorum bir şey diyorum ben size.
Biz de zaten onu istemiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Biz de istemiyoruz gerilimi zaten.
Eyvallah.
Siz işinize bakın abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sağ ol. Tamam, teşekkürler.
Ancak bu tehdidin sadece bana yönelik olmadığını biliyorum. E, Sinpaş mücadelesini veren herkes bu tehdidin riski altında. O yüzden savcılık makamından kendi adıma e, bana yönelik olduğu için koruma tedbiri talep ettim. E, ama e, tıpkı Reşit Kibar gibi, tıpkı Aysin Ali Büyüknohutçu çifti gibi yaşam hakkı savunanların ödedikleri bedel yaşamları olmamalı. E, o yüzden e, biz kendimizi önce adalete, sonra da Türkiye'nin her yerinde olan yaşam hakkı savunucularına emanet ediyoruz. E, kaygılıyız. O yüzden buradan duyuralım. Sinpaş mücadelesinde olan e, ben de dahil olmak üzere herhangi birinin ayağına taş değerse lütfen bilin ki sebebi Sinpaş'tır. Sinpaş'ın yetkilileridir. O yüzden adli makamlarında gerekli tedbirleri alıp e, bizdeki bu kaygıyı giderici çözümler üretmesini bekliyoruz.